Bugünkü konumuz İhlas ve Niyet. Müminlerin emiri Ebu Hafs Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim dedi. Yapılan işler niyetlere göre değerlenir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret sevabıdır. Kim de elde edeceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa, onun hicreti de hicret ettiği şeye göre değerlenir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Yapılan işlerden sevap kazanabilmek için o işlere iyi niyetle başlamak gerekir. 2. Niyetin kalben yapılması önemli olduğu için bunu ayrıca dille söylemek şart değildir. 3. Allah rızası gözetilmeden yapılan işlerden sevap kazanılamaz. 4. İnsan göründüğü gibi olmalı, dünyevi bir çıkar için dini kullanmamalıdır. 5. İhlas, niyet sağlamlığı demektir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize ihlas sahibi kullar olmayı nasip eylesin. Amin.